Değerli dostlar, herkese selam olsun. Kardeşimizin bir tanesi Mekag'la ilgili fikirlerimi merak etmiş. Ben de yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla kendi fikirlerimi aktarmaya çalışayım. Şimdi Mekag'da değerli dostum şu an bulunduğu seviyelere yakın seviyeler, yani 80-30'larda bir direnç var. Bu direnç bu hisseyi biraz yormuş ve bir tık da böyle geri atmış tabi. Şimdi ilk beklediğimiz nokta daha önce döndüğü direnç 84-80 ve şu anki 80 10 80 30 seviyelerinden o bölgeden bir tık böyle uzaklaşması gerekiyor değerli dostlar. O bölgeden uzaklaşması durumunda biraz böyle hafiften bir rahatlık hissedebilir ama hala şu anda altta bir 72-60 72-70 seviyeleri var. Bu kağıt için dikkat etmemiz lazım. Dikkat edilmesi lazım diyelim. Ama bunun mutlaka yani 80-30 ve 84-80 üzerinde kapanışlar yapması lazım. Anca o zaman biraz daha böyle hikayeyi değiştirebilir. Görsel anlamda fena bir görüntüsü yok. İndikatörlere baktığımız zaman orada da fena değil aslında bakarsak ama hacim evet biraz biraz gelmeye başlamış. Fakat bu seviyeleri önemsiyorum. Hani bunun üzerinde yapacağı kapanışlar hisse için ve yatırımcılar için iyi olacaktır. Çünkü ara direnç noktalarından red yiyor maalesef. Ana dirençlerden yediği redler çok fazla önemsenmese de ara dirençlerden yediği redler bence önemli. O yüzden ara dirençleri biraz daha rahat atlatabilecek hacimler lazım. Bunun üzerinde de kapanışlar lazım. Saygılar.